Ne felaketler geldi de geçti bu köyden. Bir zamanlar köye öyle bir bela çöktü ki Allah kimsenin başına vermesin. Gece vakti ortaya çıkıverdi. İnsanlar uykudayken bir uğultu koptu. Ardından sanki yer yarıldı da içinden bir felaket fışkırdı. Önce dondurucu bir ayaz, sonra yakıcı bir sıcak. Gündüzleri güneş kavuruyor, geceleri ise soğuk iliklere kadar işliyordu. Ekinler kavruldu, toprak çatladı, hayvanlar hastalandı. Sonra bir ilkbahar geldi, öyle güzel bir bahar ki her şey yeniden yeşerdi. Tarlalar yeşillendi, ağaçlar çiçek açtı. Geceleri yıldızlar, gündüzleri ise güneş cennetten gibi ışıldıyordu. Kadınlar çocuk doğurdu, toprak bereketlendi. İnsanlar neşe içinde çalışmaya başladı. Ama her güzelliğin bir sonu varmış. Yaz geldi, ardından o uğursuzluk yeniden baş gösterdi. Bu kez köye bir gölge çöktü. Önce sessizdi. Sonra birdenbire yayıldı. Menderes'in dış mahallelerinden birine doğru ilerlemeye başladı. İnsanlar tedirgin oldu. Söylentiler yayıldı, gölge yaklaşıyor denildi. Herkes evine kapanmaya başladı. Ormanın derinliklerinde yaşayan Halil Dede bir gün çıktı geldi. Yanında kocaman bir köpek, sırtında odunlar. Ormanda kendi yaptığı kulübeye çekildi. İnsanlar onun söylediklerine kulak verdi. Bu gölge eski bir lanet ama dualar korur, dedi. Köyde sabahlara kadar ateşler yakıldı. Gençler ellerine sopaları alıp devriye gezdi. Kadınlar çocuklarını dışarı çıkarmadı. Herkes birlik oldu. Tıpkı eski zamanlarda olduğu gibi. Ama sonra bir kış geldi. Öyle sert ki her yer buz tuttu. Hayvanlar telef oldu. Hastalık baş gösterdi. Köyde yaşayan yaşlılardan Ayşe nine bile, "Ben böyle kış görmedim evladım," dedi. Baharda gölge çekildi. Ama o yıl köyde doğan tek bir çocuk bile olmadı. İnsanlar uzun süre etkisinden kurtulamadı. Artık her gece dua edilmeden yatılmaz oldu. O köyde yaşayan herkes o uğursuz yılı unutmaz, o gölge yılı derler. Aradan bir yıl geçti. Gölge çekilmişti ama köyde hala bir huzursuzluk vardı. Ne ekin eskisi gibi baş veriyor, ne de hayvanlar süt veriyordu. İnsanlar sabahları yorgun uyanıyor, geceleri ise kabuslarla boğuşuyordu. Ayşe nine bir gün mahalle meydanına çıkıp bir şey daha var. O gölge giderken bir iz bıraktı, dedi sessizce. Kimse ne demek istediğini anlamadı. Ta ki ustanın oğlu Ali, köyün arkasındaki kurumuş dere yatağında eski, paslı bir teneke kutu bulana kadar. Kutunun içinden çıkan şey, tüm köyün kaderini bir kez daha değiştirecekti. İçinde eski Osmanlı altınları vardı. Ama altınlar parlak değil, sanki kara bir dumanla örtülmüş gibiydi. Herkes birer birer bakmak istedi. Dokunanlar değişmeye başladı. Ali ilk başta sadece daha sessizleşti. Sonra geceleri konuşmaya, uykusunda sayıklamaya başladı. "Geliyorum, gölgede kalan altını alacağım," diye mırıldanıyordu. Ayşe nine durumu fark etti. Kur'an'ı aldı. Annesinden öğrendiği dualarla Ali'yi okumaya başladı. Ama çocuk birden gözlerini açtı ve nineye hiç kendi sesiyle söylemeyeceği şu cümleyi söyledi. O para bize ait değil. O, gölgede kalanların hakkı. Nine irkildi. Çünkü bu sözleri yıllar önce dedesinden duymuştu. Gölgede kalanlar, Köyün eski bir efsanesiydi. Rivayete göre yüzyıllar önce köyün bulunduğu yerde cinler yaşarmış. Bir dere kıyısında kendi krallıklarını kurmuşlar. O para da onlara aitmiş. Zamanla insanlar gelip köy kurunca cinler geri çekilmiş. Ama mallarını bırakmışlar. Kim alırsa lanetlenirmiş. Ve lanet başlamıştı. O gece köyün köpekleri sabaha kadar uludu. Ağaçlar yaprak dökmeye başladı, kuşlar sustu. Altına dokunanların hepsi ya hasta oldu ya da aklını yitirdi. En kötüsü içlerinden biri kayboldu. Muhtarın küçük kardeşi. Gece birden ortadan kayboldu. Kapı açık, ayakkabılar dışarıda. Yastığının altında siyah bir tüy bulundu. Bunu gören Ayşe Nine artık dayanamadı. Kadim zamanlardan kalma bir çözüme başvurdu. Para geldiği yere geri gömülmeli. Ama cinler öylece almaz. Onlara bir şey vermen gerekir. Bir bedel. Köylüler parayı kutuya koyup Hasan'ın kaybolduğu derenin kenarına götürdü. Üzerine tuz serpti. Birer parça saç bıraktı herkes. Dualar okundu. Kavuraneler çevrildi. Kutuyu gömdüler. Ve o an rüzgar birden esti. Gökyüzü kararır gibi oldu. Uzaklardan tiz bir çığlık duyuldu. Sonra her şey sessizleşti. Ertesi sabah evinin kapısında oturuyordu. Üstü başı çamur içindeydi, konuşamıyordu. Ama gözlerinde anlatılamaz bir korku vardı. Sadece bir cümle yazabildi kağıda. İşte o günden sonra Menderes'te o derenin kenarına kimse yaklaşmaz. Ne gece ne gündüz, altın bulsalar dokunmazlar. Çünkü herkes bilir ki gölge geri döner. Unutulan bedelleri hatırlatmak için.